Survivor'da 3. eleme adayı kim oldu? 29 Haziran Survivor 2020'de haftanın eleme adayları kimler oldu? Survivor 2020'de haftanın 3. eleme adayı belli oldu. Finale az bir zamanın kaldığı Survivor'da yarışmacılar arasındaki rekabet iyice kızışıyor. Yarışmacılar, ilk olarak son dörtlüye kalmayı amaçlıyor ve parkurda kıyasıya mücadele veriyor. 29 Haziran 2020 tarihli Survivor 122. bölümde haftanın 3. bireysel dokunulmazlık oyunu oynandı. Rakiplerini geçen ve dokunulmazlığı kazanan isim haftanın son eleme adayını açıkladı. Heyecanın dorukta olduğu Survivor 2020'de yine nefes kesen bir dokunulmazlık oyunu oynandı. İlk iki oyunu kazanan Sercan olunca rakipleri son dokunulmazlık oyununa farklı bir motive ile çıktılar. Cemal Can, parkuru en iyi derecede tamamladı ve oyunda direkt yarı finale çıktı. Kıyasıya mücadelelerin yaşandığı bireysel dokunulmazlık oyununda finalin ismi ise Sercan Yasin oldu. Finalde rakibine şans tanımayan Sercan, 3. dokunulmazlık oyununu da kazandı. Böylece, üst üste 3. dokunulmazlığı kazanmış oldu. Survivor 2020'de TV8 ekranlarında heyecanla beklenen an geldi. 3 dokunulmazlığı da kazanan Sercan, bu akşam son eleme adayı olarak Barış'ı söyledi. Hazırlayan Gündem Survivor. Kanalıma abone olmayı unutmayın.